Biz geliyoruz, yeniden refah geliyor, milli görüş geliyor.
Bunu anlatırken bu sosyal faaliyetleri niçin yapıyoruz, bunlar niçin gereklidir topluma diye anlatırken benim anlattığım birkaç tane örnek var. Bunlardan bir tanesi KELOĞLAN masalı. Buradan başlayalım istersen. Şimdi KELOĞLAN masalı tabii ki kültürel bir aktarım. Ben bunu çocukluğumda dinlemiştim ama hafızamda tamamıyla kalmamış. Ama kalan noktaları gerçekten bizim halimizi anlatan, ne yapmamız gerektiğine dair ipuçları veren bir masal. Şimdi masalımız şöyleydi. KELOĞLAN bir vesileyle bir yerlerde dolaşırken bir mağaranın içine giriyor. Bu mağaradan çıkmaya çalışırken bir delik buluyor buradan. O delikten de düşüyor KELOĞLAN. Yalnız enteresan bir şekilde o delik gökyüzüne açılıyor. O gökyüzünden işte ormanlara, yeşillerin içerisindeki bir memlekete düşüyor. Sanki paralel evrene bir geçiş yapıyor gibi. Şimdi Keloğlan'ın düştüğü memleket çok böyle hepimizin hayran olacağı, emekli olduğumuz zaman gitmek istediğimiz yeşillikler içerisinde mutlu mesut görüntüsü olan bir memlekete düşüyor. Tabii ormandan çıkıyor, oradaki bir köye yaklaşıyor. Bakıyor ki köydeki insanların suratları çok asık, üzgünler, mutsuzlar. KELOĞLAN bu duruma hayret ediyor. Ve oradaki insanlara soruyor, yahu kardeşim sizin derdiniz nedir? Yani bu kadar Allah'ın verdiği nimet içerisinde, bu kadar güzellikler içerisinde niye bu kadar sıkıntılı, problemli, üzgün duruyorsunuz? Ve oradaki ahali buna durumu anlatıyorlar. Diyorlar ki KELOĞLAN, evet bizim yaşadığımız yer güzel gözüküyor olabilir ama bizim bir sorunumuz var. Nedir o sorun? Bizim bir tane su kaynağımız var. Başka da içme suyumuz yok buralarda. Bu su kaynağını köyün ortasındaki kuyudan biz suyumuzu temin ediyoruz. Lakin o kuyuda bir dev yaşıyor. Biz suyumuzu alabilmek için, kendi ihtiyacımızı giderebilmek için o deve bir çocuk veriyoruz. Dev o çocuğu alıyor, yiyor. Ondan sonra bize su veriyor. Dolayısıyla biz burada yaşamanın bedelini çocuklarımızı kuyuya, kuyudaki deve kurban ederek ödemek zorundayız.
Ağır ödüyoruz.
Dolayısıyla ne kadar güzel bir memlekette olsa biz bu mutsuzluk halini sürekli yaşamak durumundayız. Tabii bu masal ama sanki atalarımızın bizim karşılaşacağımız hayattaki değişik hallere dair şifreli ipuçları bıraktığı bir mesaj gibi de okunabilir. Şimdi Allah aşkına baktığımız zaman gerçekten biz de böyle bir memlekette yaşamıyor muyuz? Hepimiz memleketimizi cennet vatan diye tanımlıyoruz. Hepimiz işte dört iklimin aynı anda yaşandığı, işte şöyle güzelliklere sahip, şöyle doğal, yeraltı, yerüstü, insan kaynağı noktasında şu kadar iyi, mükemmel, gayet güzel bir coğrafyada yaşadığımızı iddia ediyoruz. Ama aynı Keloğlan'ın hikayesindeki, masalındaki köylüler gibi biz de bu coğrafyada yaşamanın bedelini çocuklarımızı kurban ederek ödemek zorunda kalıyoruz. Bu kuyu bazen Güneydoğu'da yahut güneyimizdeki devletlerde açılmış bir kuyu oluyor. Çocuklarımızı oraya gönderiyoruz. Oralara şehit veriyoruz. Buralarda yaşamanın bedeli olarak. Başka zaman oluşturulmuş sosyal çevreler çocuklarımızı yiyor. Yani Götürüyorsun, bir okula kaydettiriyorsun çocuğun okusun, eğitimli olsun diye. Orada türlü türlü alışkanlıklar, türlü türlü kötülüklere maruz kalıyor ve çocuğun elinden gitmiş oluyor. Yani nihayetinde problemli bir durumdayız. Biz yaşamanın bedelini gerçekten ağır bir şekilde ödüyoruz. Ama ne oluyor? Bizi rahatlatan yahut bizi bu konuda görmezden gelmemize sebep olan şu ki biz kendi çocuğumuzu vermiyoruz. Komşumuzun çocuğu gidiyor, köylümüzün çocuğu gidiyor. Sayımız kalabalık olduğu için sıra bize gelene kadar bu rahatlık içerisinde yaşıyoruz. Ya da çocuğumuzu kurban ettiğimizin farkında değiliz. Az önce işte okulda yaşadığı hadise gibi, ticari faaliyetlerinde, hayatında yaşadığı hadise gibi. Bu sorun bizim de sorunumuz. Şimdi bu masalın devamı var. KELOĞLAN benim hatırlayamadığım bir metotla bu devi nasıl alaşağı edeceğini biliyor. Diyor ki beni götürün devin yanına. Devin karşısında artık yumruk mu vuruyor, okla mı atıyor, bir şey yapıyor ve devi yok ediyor, devre dışı bırakıyor.
Devre dışı bırakıyor.
Dev diyor ki her ne yaptıysan bir kere daha yap. Ama KELOĞLAN kendisindeki o bilgiyle biliyor ki o yapması gereken şeyi bir kere yapması gerekiyor. İkinci kez yaptığı zaman, tekrarladığı zaman dev tekrar hayat bulacak, daha güçlü bir şekilde. Yok diyor, bu bir kere yapılacak bir iş. Dolayısıyla biz de yaptığımız işi doğru düzgün bir şekilde, olması gerektiği kurallara tabi bir şekilde bir kere yapmamız gerekiyor. Bu da bize bir yoldaki işaret olarak önümüze çıkıyor ve devamı da enteresan. Tabii KELOĞLAN köylüyü kurtardıktan sonra köyde bir mesut hava, bir bayram havası oluşuyor. KELOĞLAN diyor ki tamam sizin sorununuz çözüldü ama benim sorunum var. Ben de memleketime dönmek zorundayım. Nasıl döneceğim? Köylüler diyor ki işte burada bir kaftağı vardır. Onun işte meşhur kaftağında bir anka kuşu yaşıyor. Sen onun sırtına bineceksin. O seni mağaranın girişine götürür. Fakat şöyle bir sorun var. Anka kuşu hak dediği zaman et vermen, hık dediği zaman da su vermen gerekiyor. İşte sana şu ettir, bu da kovalarla sudur. Bunu yanına al, kuşun sırtına bin, sen de kendini kurtar diyorlar. KELOĞLAN velhasıl bir şekilde kaftağına ulaşıyor, kuşun sırtına biniyor, kuş havalanıyor. Kuş hak dedikçe et veriyor, hık dedikçe su veriyor, hak dedikçe et veriyor, hık dedikçe su veriyor. Mağaranın girişine yaklaşıyor fakat eti de suyu da bitiyor Keloğlan'ın. Şimdi kuş hak diyor, KELOĞLAN'da verecek et yok. Çıkarıyor bıçağını baldırından bir parça et koparıyor, onu kuşa veriyor. Kuş hık diyor, su istiyor, su da yok. Ama o etini koparırken çektiği acıyla gözünden akan yaşı topluyor KELOĞLAN, kuşa su olarak veriyor ve kuş onu mağaranın girişine ulaştırıyor. KELOĞLAN da kurtuluyor. Buradan çıkaracağımız bir <laughs> sonraki ders de bu. Böyle bir işe niyet ettiğiniz zaman, bir devle mücadeleye girdiğiniz zaman, büyük bir şey, büyük bir hedefiniz, büyük bir gayretiniz olduğu zaman, yeri geldiği zaman baldırınızdan et koparmanız gerekiyor. Yeri geldiği zaman da gözünüzde akan yaşlarla halkı suvarmanız gerekiyor. Bu da buradan çıkaracağımız başka bir ders. Bunu konumuzla bağlayacak olursak, yani niçin dernek faaliyetleri yapıyoruz? Bunun için dernek faaliyetleri yapıyoruz. Bakıyoruz ki yaşadığımız coğrafyada, toplumumuzda yok edilmesi gereken devler var. Halkımızı ezen, halkımızı sömüren, çocuklarımızı yiyen, Yaşantımızı yaşanmaz hale getiren devler var. Bu devlerle mücadele etmek gerekiyor.
Tarafsız kalmak doğru değildir. Bigane kalmak.
Tabii ki tarafsız kalmak, şimdi bizimle ilgili anlatılan bir hikaye vardır.
Evet.
<laughs> Konu açılınca aklıma geldi. Derler ki bu Kurtuluş Harbi zamanında çeteciler, iki tane çeteci bizim köylerden bir tanesini kuşatmışlar. Halkı da toplamışlar evlerinden, caminin önüne dizmişler. Şimdi ellerinde de bir tane çakar almaz tüfek var. Öyle ki ateş ediyorlarmış. Bir atıyor, iki atıyor, üçüncüye bozuluyor. Bozulunca duruyorlarmış. Bunu tamir ediyorlarmış ellerinde. Tabii bu tamiri bittikten sonra tekrar devam ediyorlar insanları öldürmeye. Şimdi yine bir iki tane atmışlar, yine bozulmuş. Bunlar kendi aralarında bunu tamir etmeye çalışıyorlar filan. Bizim Ahmet'le Mehmet de cami duvarının dibinde bunların tamir işi bitsin de işlerine devam etsin diye. Şimdi Ahmet diyormuş ki, la oğlum Mehmet, biz bak koca bir köy dolusu insanız. Bunlar iki kişi. Üstelik ellerindeki tüfek de bozuk. İkide bir, bir atıyor, bir sıkıyor, bir atıyor, bir vuramıyor. Ya kürsek boğarız biz bunları. Tamam mı?
Evet.
Hadi müdahale edelim, şuradan kurtulalım. <laughs> Mehmet diyormuş ki, ya oğlum Ahmet otur sıranı bekle diyormuş. Şimdi aslında insanlarımızın durumu biraz buna benziyor. Evet, şu anlattığımız masalla hayatımızı örtüştürmekte, benzerliği kurma noktasında herkes çok kolay yapabiliyor bunu. Ama işin mücadele kısmına geldiğin zaman insanlar hep oturup sırasını beklemeyi tercih ediyor gibi görünüyor.
Tam bağımsız ve güçlü Türkiye sevdasıdır. Gerek. Fatih Erbakan'la yeniden refaha, bu ülke bu millete Erbakan gerek.